Tedirginlikten uzaklaşmış, kendisini iyi hisseden bizlerin hali tamamen şeytanın bizi içine çektiği bir evhamdan ibaret. Bu rahatlığımız hayra alamet de değil. O gencecik yaşında bile çocukların yıllar öncesinden, kimisi ortaokuldan, kimisi liseden, acaba ne olur o sınavda akıbetim diye hakkındaki verilecek dereceyi, puanı merak edip dururken, bundan ötürü uykuları kaçarken, geriye kalacak hayatının üçte ikilik dilimi için bunca endişeyi, kaygıyı yaşıyor. Hayatının esası geride kalan, sonsuz hayatı henüz daha önünde duran ve ona dair Cenab-ı Hakk'ın vereceği, din gününde vereceği hükmü henüz bilmeyen bizlerin içinde bulunduğu gaflet, birçoğumuzun kuruntuları üzere, şeytani kuruntuları üzere bir rahatlıkla ilerliyor. Bu öyle bir rahatlık ki, sanki önden Cenab-ı Hakk'ın hükmünü haşa elde etmişçesine, onu bir şekilde garanti etmiş, sağlamış, ondan emin bir haleti ruhiye ile önünde mühim bir günün endişesiyle yaşayan kimsecikler gibi görünmüyoruz. O yüzden Mâliki yevmiddin huzurda, Cenab-ı Hakk'ın huzurunda bizi ürpertiyorsa, henüz sınava girmedim, asıl sınavımın neticesini ilahi hükmün, alemlerin Rabbi, Allah Azze ve Celle'nin hükmünün gerçekleşeceği günün henüz daha öncesinde ve işin doğrusu daha sınavın da ortasındayım diyen bir endişe, bir ürperti hali kişiyi sarmalı. Eskiler derdi ki havf ve reca, yani kişinin Cenab-ı Hak'tan yana ümidi korkusuna eşlik etmeli. Korkusu da ümidine eşlik etmeli. Bunların biri diğerini bastırıp ortadan kaldırmamalı. Eğer kişinin korkusu kalmazsa sanki netice belliymişçesine Allah Azze ve Celle katındaki akıbetinden emin, huzurlu, Cenab-ı Hakk'ın hükmünü henüz vermeden hükmü hakkındaki bir takım kuruntularıyla, şu ya da bu şekilde bazı kuruntular ile her birinin rengarenk kuruntusu var. Kimisi benim babam şöyleydi, kimisi benim dedemin duası vardı, kimisi benim atadan şöyle bir dedemiz vardı, kimisi biz dualıyız, niyazlıyız, kimisi başka başka kuruntular ile kendisini Allah Azze ve Celle katında hükmünü önceden elde etmiş bir berat sahibi gibi addediyor. Dolayısıyla onlar Malik Yevmiddin'in tesirinden azade durumdalar.
Fasıklar korksunlar, münafıklar korksunlar, kafirler korksunlar. Din günü bizim hükmümüz zaten belli düşüncesine girmek şeytanın insanı önce rahatlat, sonra Allah Azze ve Celle'ye karşı saygısızlığa cüret etsin diye uyguladığı bir hile üzerine ilerliyor. Halbuki Allah Azze ve Celle'nin huzuruna doğru giderken kulun sıkıntısı, tedirginliği artmalı. Hz. Ömer radıyallahu anh'ı şehit edecek şekilde hançerlediler. 1,5 gün kadar rivayete göre yaşadı. Hz. Ömer radıyallahu anh'ın yanına gelip gidenler ona hep güzel şeyler söylediler. Dediler ki ya emiral müminin, kendisine öyle dedirtiyordu. Hilafeti değil imareti kendisi döneminde tatbik ettirdi. Ben müminlerin emiri olarak. O yüzden hep rivayetlerde görürsünüz ya emiral müminin, ey müminlerin emiri. Dediler ki sen Resulullah'ın hayatında Mekke'nin en kötü zamanında Allah'ın elçisine iman edip cesaretle kafirlere imanını aşikar ettin. Cesaretinle, kahramanlığınla müminlere destek oldun, teyit ettin. Hicretini şöyle yaşadın, hicret sonrası böyle oldu, Bedir'de şöyleydin, Uhud'da böyleydin. Resulullah'tan hiç geri kalmadın. Allah'ın Resulü senden razı gitti. Bu dünyadan ayrıldığında, Rabbine vardığında senden memnundu. Daha ne istiyorsun? Allah'ın huzuruna dönmeye, Resulullah'la buluşmaya şurada ramak kalmış gibi güzel şeyler söylediler. Hazreti Ömer radıyallahu anh bunları kovdu. Ben şu arefesinde bulunduğum ölümün hevlinden yeryüzünün bütün sarıları, bütün beyazları, altınlarını, gümüşlerini kastediyor. Hepsini fidye olarak vermeye hazırım. Allah Azze ve Celle katında hiçbir ameli yokmuşçasına kendisini sadece onun rahmetine, Allah Azze ve Celle'nin mağfiretine bıraktı. Kul Cenab-ı Hakk'ın huzuruna böyle varmalı. Resulullah'tan böyle öğrendiler. Yoksa bir kamyon dolusu arabaya amelle geldik, biz cennete gitmeyeceğiz de kim gidecek? Din günü sıkıntısı olanlar düşünsün. Misali kendisini güvende hissedenler tehlikenin tam ortasında olurlar. O yüzden Allah Azze ve Celle bize her ibadet Her namaz vakti, her huzurdayken din gününün şuurunu tazelemeyi bize öğretti. Maliki yevmiddin. İbadetlerin çok olsun ama sen gözünün önüne hep noksanlıklarını, kusurlarını, eksikliklerini al. Hep mağfireti öncele. Bilesin ki Allah Azze ve Celle mağfiret etmezse hiçbir ibadetin bir işe yaramayabilir. Maliki yevmiddin. Ya Rabbi, din gününün sahibisin. Huzurunda bir vakit ibadetim bile yokmuşçasına kendimi çaresiz hissediyorum. Bana ancak senin rahmetin, ancak senin mağfiretin ile hükmümü iyi verirsen, beni affeder bağışlarsan kurtulabilirim. Hazreti Adem'in duasıyla وَاِنْ لَمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Ya Rabbi, bağışlamazsan, affetmezsen, bizi esirgemezsen ziyan edenlerden oluruz. Din günü için Cenab-ı Hakk'ın ümidi, Allah Azze ve Celle'nin rahmeti ve mağfireti esasıyla ümidimizi yüksek tutan ama korkumuzu da buna sürekli eşlik ettiren, tedirginliğin kaybolmasına fırsat vermeyen, hayatın içerisine bu korkuyu zinde olarak, canlı olarak taşıyan ve günahla aramızda bunu bir bariyere dönüştürebilen kimseler, kendisini yönetebilen kimselerdir. Yoksa ne şehvetini yönetebilirsin, ne gazabını yönetebilirsin, ne öfkeni, ne hasedini, ne hırsını yönetebilirsin. Allah Azze ve Celle'ye karşı bu sorumluluğun endişesi korkuya dönüşmezse, bu korku din günü ortada kalırım, perişan olurum diye yakın bir tehdit olarak içten içe algılanmaz ise, işte algılansın diye Cenab-ı Hak bize her huzurda bunu tekrar ettiriyor. Mâliki yevmiddin. Ya Rabbi, din gününün sahibisin. Bir cuma daha yaklaştık. Cumadan cumaya buluşuyoruz ama sanki dakikasına girip girip çıkıyormuşuz gibi. Haftalar ardı ardına bu kadar hızlı birbirini kovalıyor. Aramızdan eksilenler oluyor. Din gününe doğru uğurladıklarımız aramızdan gidiyorlar. Hayali bir şeyi konuşmuyoruz. Gerçek bir süreçten konuşuyoruz. O kadar sahici, o kadar hakiki, o kadar gerçekçi ki musalla taşı kadar soğuk. Cenazenin oraya yayılmış bedeni kadar gerçek.
Düne kadar sıcacık halılarda, alttan ısıtmalı ortamda parmak uçlarının bile üşümesine tahammül olmayan o narin bedeni, buz gibi bir ortamda yıkadığımız, musalla taşının üzerine getirip koyduğumuz, alemde etrafta insanlar boğazına kadar, atkısına kadar kapanmışken tek bir kefenle orta yerde bulundurduğumuz cesetlerimiz, senin cesedin, benim cesedim, onun cesedi. Başka yerden getirmiyoruz bunları. Bu kadar sahici, gerçek işleyen ve affetmeyen bir süreçten, geri döndürmeyen bir süreçten, 3 gün sonra alın bunu geri, hadi buna bir sene daha verdik diye aramıza hiçbiri dönmedi bugüne kadar. Hiç dönen yok seferinden. Dolayısıyla bu kadar sahici, yaşlıları sıra sıra, gençleri ara sıra alan ama her defasında her birimiz için çok gerçekçi bir şekilde işleyen bir din gününe doğru yolculuktan bahsediyoruz. Bu öyle tatil yolculuğu gibi bugün yaşanacak, birkaç hafta içerisinde unutulacak basit bir şey değil. Bu hayattan ayrıldığımızda bu hayata dair her şeyi geride bıraktığımız, bir daha buraya gelemediğimiz, فَلَا يَسْتَطِيعُونَ تَوْصِيَةً وَلَا اِلَى أَهْلِهِمْ يَرْجِعُونَ. Ne etrafındaki bir kimseye artık bir çift kelam edecek bir fırsatı kalmaz. Gözünü yumdu mu, çekti mi Cenab-ı Hak fişini, ortada böyle yere yığılıp kalıyor. Belli ki öteden fişini çektiler. Ne kadar uğraşıyoruz üzerine, yamulu üzerine çöküyoruz, elimizden geleni yapıyoruz. Doktorlar neler uğraşıyorlar. İlahi hüküm gelmişse, bütün dünya gelse, din gününe giden bu süreçten kimseyi durduramıyoruz.